Herkese merhabalar. Odak Dergisi'nin hazırladığı haftalık özetimizi e, sunmaya devam ediyoruz. Haftalık özetimize dünyadan emek mücadelesi alanında güzel bir gelişmeyle başlıyoruz. E, Güney Afrika'da metal iş kolunda örgütlü olarak bulunan NUMSA isimli sendika, ki bu send- e, NUMSA'nın açılımı Güney Afrika Ulusal Metal İşçileri Sendikası'dır. Patronlarla yaptığı ücret görüşmelerinin çıkmaza girmesiyle birlikte süresiz şekilde iş bırakma eylemine başlayacağını belirtti, başladığını belirtti. Sendikanın ülke çapında toplamda yüz elli beş bin üyeye sahip olduğu ifade edilirken yapılan çağrıda üyelere çalışmalarını tamamen bulundukları iş yerlerinde çalışmalarını tamamen durdurmaları mesajı iletildi. Sendikanın ilettiği mesajda bu e, işçiler, mesajla birlikte işçiler birçok kentte, büyük şehirlerde kitlesel işçi yürüyüşleri gerçekleştirdiler. NUMSA yaptığı açıklamadaysa patronlar haklı taleplerimizi yerine getirene kadar grev yapmaktan ve emeğimizi süresiz olarak durdurmaktan başka seçeneğimiz kalmadı dedi. Bununla birlikte Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi bir rapor yayınlayarak Libya'da iç savaş sürecinde, Libya'da yaşanan iç savaş sürecinde Suriyeli çocuk savaşçıların kullanıldığını belirtti. Raporu hazırlayan Birleşmiş Milletler'e bağlı Libya Veri Toplama Komisyonu misyonu iki bin on altıdan beri ülkede yaşanan insan hakları ihlallerini araştırıyor. Yayınlanan raporda iç savaşta bulunan çocukların bölgeye taşınmasında ilginç olan, ülkemiz açısından ilginç olan tarafı budur. Türkiye'nin rolünden söz ediliyor. Yani Türkiye'nin çocuk savaşçıları Libya'ya, Suriyeli çocuk savaşçıları Libya'ya gönderdiği ifade ediliyor. B B C'nin yaptığı habere göre ise Türk diplomatlar B M'nin bu tespitlerini reddediyor. Fakat biz A K P'nin bu zamana kadarki e, emperyalizme yedeklenen halk düşmanı politikalarını aklına getir, aklımıza getirdiğimizde ifade edilenlerin gerçek olma ihtimalinin çok çok yüksek olduğunu zannediyoruz. Eğer ileri sürülen iddialar doğruysa da on beş on sekiz yaş aralığındaki Suriyeli çocuklar Türkiye'li egemenler eliyle, A K P eliyle Libya'daki iç savaşa dahil edilmiş, savaşmaları istenilmiş, hatta savaşanlar yaralanmış, savaşı reddeden çocuklarsa hapse atılmış. İlk defa üç Ekim iki bin yirmi bir yılında tarihinde sızdırılan Pandora Papers belgeleri Türkiye'de de gündem oldu. yüz on yedi ülkeden bu zamana kadar Pandora Papers'ın altı yüzden fazla gazeteci tarafından incelendiği ifade ediliyor. on iki milyona yakın, on iki milyon civarında belgeden söz ediliyor. İlginç tarafı şu, bu belgelerde A K P'lilerin de isimleri geçiyor.
Belgelerdeki isimlerin mali faaliyetleri detaylandırılıyor. Belgelerde Dünya Bankası'nın yayınladığı rapora göre dünyada en fazla kamu ihalesi alan üç şirketten birisi olarak tescillenen A K P'li Mehmet Cengiz'in başındaki patronu olduğu Cengiz Holding'in vergi ödememek için offshore sistemini kullanan şirketlerden birisi olduğu ortaya çıktı. Erdoğan yardımıyla Türkiye'yi talan eden ve bu yolla da servetine servet katan Mehmet Cengiz'in şirketi vergiden kaçınmak için Britanya'daki Virgin adalarını kullanmış. Bu adaları kullanan tek A K P'li Mehmet Cengiz değil. iki bin on beşte Gülen cemaatine üye olduğu gerekçesiyle tutuklanan eski A K P milletvekili İlhan İşbilen'in eşi Nebahat Evyap İşbilen, bunun ismi de bu belgelerde geçiyor. Bu A K P'linin de vergiden kaçınmak için Mehmet Cengiz'le aynı yolu kullandığı ifade ediliyor. Buradan doğru gelelim Türkiye gündemine. Boğaziçi öğrencileri ısrarlı ve yılmaz bir şekilde direnişlerine devam ediyorlar. A K P'nin kayyum rektörü Naci İnci'yi protesto eden öğrencilerin gözaltına alınması sonrasında alınan öğrencilerden de ikisi tutuklandı. Öğrenciler birbirleriyle muazzam bir dayanışma içerisinde tutuklanan arkadaşlarını sahipleniyorlar. Bunun için ertesi gün e, gerçekleşen tutuklamalardan bir gün sonra yan yana gelen öğrencilere polis yeniden saldırdı. Altı öğrenci daha gözaltına alındı. Boğaziçi öğrencilerinin gerçekleştirdiği bu kararlı direniş A K P karşısında halka da umut veriyor. Bu da açık bir şekilde gözlemlenilebiliyor. Karanlığa karşı öfke sanatçılar ve aydınlar cephesinde de büyüyor. Yandaş Hürriyet Gazetesi'nin düzenlediği Altın Kelebek ödüllerine aday gösterilen Güvenç Dağüstün, Candaş Tolga Işık, Doğan Duru gibi isimlerden sonra sanatçı Ceylan Ertem de ödüllerden çekildiğini duyurdu. Ödüllerden çekilen toplumun yüz akı bu ilerici sanatçılar yandaşların verecekleri ödüllere minnet etmeyeceklerini açıklayarak bu ödüllerden çekildiler. Bu da çok gurur duyulacak bir gelişmedir. Barınamıyoruz diyerek ev kiralarını, yetersiz yurtları, barınma koşullarını protesto eden öğrenciler yaratıcı bir eylem biçimiyle Taksim'de, Beyoğlu'nda, İstiklal Caddesi'nde taleplerini haykırdılar. Sırtlarına aldık, aldıkları battaniyeleriyle İstiklal Caddesi'nde protestolarını gerçekleştiren öğrenciler halkın ilgisini ve sempatisini çekti. Öğrenci gençliğin barınma sorununu dile getiren bu direniş sosyalist hareket açısından en anlamlı gelişmelerden de bir tanesidir. A K P'nin emekçilere saldırısı sürüyor.
Haftalardır sokaklardaki geri dönüşüm emekçilerine saldırıyor A K P polisi. Düzenlediği gece yarısı operasyonlarıyla yüzlerce kağıt işçisine yine saldırdı. Mülteci işçiler gözaltına alındı, sınır dışı edilmek isteniyorlar, sınır dışı ediliyorlar. Emekçiler yaşam ve iş alanlarına karşı gerçekleştirilen bu saldırıya da direnişle, elbette ki direnişle yanıt verdi. Gözaltılar yaşandı, gözaltına alınan işçilerden de ikisinin tutuklandığı ifade edildi. A K P devleti emekçilere saldırsa da emekçiler haklarını, ekmeklerini, yaşam alanlarını savunmaya devam ediyorlar. Yapılan basın açıklamalarının kitlesel olması, işçilerin birbirleri, birbirleriyle dayanışma göstermesi e, toplum için mutluluk vericidir, umut vericidir. Geride bıraktığımız hafta zulme karşı direnenlerin, deyim yerindeyse zulme karşı direnenlerin haftası oldu. Toplum artık A K P'ye karşı cesaretle direniyor. Bu apaçık şekilde ortada. Kadınlar, gençler, işçiler, emekçiler yaratılan karanlığa karşı baş kaldırıyorlar. Sosyalistler olarak en baş görevimiz toplumun bu direnişçi kesimleriyle yan yana gelmek, taleplerimizi ve direnişimizi ortaklaştırmaktır. Mesela Türkiye solunun grupsal ve bireysel ayrımları aşarak yurtsuz kalan öğrencilere alternatif bir yurt inşa edebilmek gibi toplumun öteki sorunlarına da ortak çözümler araması, bulması, sosyalizmin bu toprak, topraklarda yeniden güçlü bir alternatif olabilmesinin önünü açacaktır. Haftalık özetimizi bu şekilde sonlandırıyoruz. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.